Al kızını koy çuvala, al kızını kara çalı gibi.
Mert. Bak bence çok büyük bir hata yapıyorsun. Pişman olacaksın.
Bence sen burada beni görmedin, dümdüz yürü devam et buradan hadi.
Ya ben anlamıyorum. Sende hiç erkeklik gururu kalmadı mı?
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun? Kafayı mı yedin kızım sen?
Yalan mı söylüyorum? Ömer'le haltları yedi, şimdi seninle namusunu temizliyor, tamam mı?
Senin var ya ağzını yüzünü... Seni var ya gebertirim lan seni.
Hayvansın sen, biliyor musun? Hayvan!
Dur manyak mısın lan sen? Başım belaya sokma beni.
Vursana. Vur! Ancak gücün bana yetiyor değil mi?
Lan yürü git.
Yürüye elini kaldıramıyorsun değil mi?
Parayla mı verdiler lan sizi bana?
Hayvan!
Evleneceğim sabah.
Sen gününü göreceksin oğlum. Sen gününü göreceksin.
Bilmiyorum Yener. Ya kardeşimin nikah günü bugün. Gideceğim, daha kızı hazırlayacağız. Ya şimdi Mine'yi mi bekleyeyim? Telefonunu. Burada bırakmış. Ya bekleyemem. Bir sen eksiktin Mine. Of. Neredesin be kızım?
Pislik herif. Sen göreceksin oğlum gününü. Çok pis ödeteceğim sana bunu.
Alo, Çiçek. Ablacığım, ben daha evden çıkamadım. Enişteni bekliyorum. Siz başlayın hazırlıklara da. Ben yetişemezsem nikah dairesine gelirim, olur mu? Tamam.
Gülru. Ya acaba maşa mı yapsaydık saçlarına ha? 2 dakikada olurdu. Ya ablacığım. Bak yapma böyle aman. Tamam ben rezilin tekiyim. Ya içim ezildi bak, çok üzgünüm. Daha ne yapayım istiyorsun? Öldüreyim mi kendimi?
Çiçek babam nerede?
Sahile gitti abla.
Al. Gülfem Hanım'ın sana hediyesi.
Bunu giymen konusunda çok ısrarlı olduğunu söyledi. Sen anlarmışsın. Bana kalsa günahımı bile vermem size ya. Neyse. Abla, abla bu çok güzel. Bak.
Ne kadın ama. Bıçağı sapladı, daha derine nasıl soksam diyor.
Al kızım şunları. Gelmedin mi neden?
Gelmedi daha. Böyle telefonda bir hışım bağırdın diye bekledim ama daha fazla bekleyemeyeceğim Yener. Yatağın üstüne koydum kıyafetlerini. Yeğeninle beraber giyinir gelirsiniz. Ben Gülru'nun yanına gidiyorum.
Allah Allah ya.
Ah! Mine!
Mine!
Yener! Tut!
Kız Mine! Tut tut. Mine ne oldu? Eyvahlar olsun. Mesut koş bir su falan bir şey getir Mine. Mine! Mine!
Dayı.
Kızım konuş bakayım. Konuş, kim yaptı sana bunu söyle bana söyle. Ağzını burnunu dağıtayım söyle kızım. Hadi korkutma beni. Kızım.
Hay Allah.
İç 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 iç. İç. Eyvah ben ne diyeceğim anasına babasına şimdi. Mine kızım söyle bakayım kim yaptı sana?
Mert.
Mert mi şey yaptı?
Mert bana tecavüz etmeye çalıştı. Ne?
Gel kızım gel yavaş. Otur.
Otur.
Ha. Al bacaklarını.
Yener, ben Yonca'yı arayayım da nikahı iptal etsinler.
Aramıyorsun kimseyi. O haysiyetsiz şimdi anlar kaçmaya kalkışır. Ben gideyim karakoldan polislerle bir bineyim onun ümmüğüne de görsün o gününü.
Ya.
Hapislerde çürüyecek o, hapislerde.
Aşkım benim ya. Şu güzelliğe bak ya. Teliyle duvar. İsmail görüyorum, gerçek mi lan bu?
Gerçekten mi lan?
Aşkım gel gel. Beğendin mi arabamızı? Ha? Mesut ablalar yok mu?
Yok, ablam direkt gelecekmiş.
Sen öne geç. Gel şu eteği. Ha. Bir kişi için taksi tutmayalım şimdi ya. Hadi hadi.
Sen şimdi göreceksin gününü Mert Efendi. Dur az bekle sen dur. Kimsin ulan sen? Kimsin sen?
Siz Gülru Çelik, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi arzunuzla Sayın Mert Gencer'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Ulan ırz düşmanı! Ulan namussuz! Ulan
Hareketlere bak ya.
Ulan seni var ya gebertirim lan, elimden alamazlar seni benim.
Enişte dur! Mert ne oluyor?
Allah aşkına şu babanın damat diye gezdirdiği adama bak. Yener abi yapılacak şaka mı bu şimdi ya? Bütün durağı toplayıp gelmişsin. Allah Allah ya.
Mert Gencer siz misiniz?
Benim canım ne oldu?
Doğru konuş. Bizimle karakola kadar gelmen gerekiyor.
Oldu canım, kaçta geleyim ben? Allah Allah ya. Abi çıkarın geçin hadi, nikah kıyıyoruz. Gözünü seveyim ya. Şakanın da bir şeyi var yani. Şaka mısın sen ya? Sen ne yapıyorsun ya?
Çok konuşma.
Şşş.
Mine Sarıca'ya tecavüze teşebbüs iddiasıyla suçlanıyorsunuz. Tecavüze teşebbüs iddiasıyla suçlanıyorsunuz.
Kim? Aşkım vallahi ben bir şey yapmadım ya.
Yürü hadi yürü. Karakolda anlatırsın derdini.
Yemin ederim bir şey yapmadım ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Kur'an çarpsın yalan söylüyorlar. Yürü aşkım vallahi billahi ben bir şey yapmadım ya. Vallahi billahi ben bir şey yapmadım ya aşkım. Yalan söylüyor ya. Yürü. Aşkım vallahi ben bir şey yapmadım.
Bunlar daha senin iyi günlerin ulan. Senin anamdan emdiğin sütü burnundan getirmezsen ben de adam değilim ha.
Ya lan bir sus be.
Sen de sus lan.
Vallahi yalan söylüyor. İsmail kurtar lan beni.
Tamam kardeşim merak etme, geleceğiz biz zaten.
Ben bir şey yapmadım lan.
Tamam geliyoruz.
Kurtarın beni İsmail.
Tamam oğlum tamam.
Aşkım.
Mine. Bak kızım, eğer yalan söylüyorsan büyük vebal alırsın. Yani Mert böyle bir şey yapmaz. Elimizde büyüdü sayılır. Ya bugüne kadar biz birine yan gözle baktığını görmedik.
Yan gözle bakmıyor ama öpüşmeyi iyi biliyor. Mesajları sen okudun yenge. Unuttun mu?
Ya şu şey yok mu harfler? Arabaya yapıştırılan. Onlardan almaya gittim ben çiçekçiye. Ya toplasan yarım saat benim bıraktığım. Onun dışında sabahtan beri beraberiz adamla.
Ya sabahtan beri beraberseniz sokak ortasında o yarım saatte mi tecavüze kalkıştı yani? Hay Allah'ım, hem de nikaha gidecekken.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Mert böyle bir şey yapar mı ya?
E belki kızıyorsun ama iyi oldu be abla. En azından sevmediğin bir adamla evlenmekten kurtuldun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.